Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love.
Herkese merhabalar. Yine yepyeni bir videoyla, yine merak uyandıran gizemlerle dolu bir videoyla karşınızdayım. Görüşmeyeli nasılsınız? İnşallah keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Biz bugün neredeyiz? Biz bugün Aydın Mursallı'dayız. Taksiyarsis Kilisesi diye bin sekiz yüz yetmişli yıllardan kalma bir Rum kilisesindeyiz arkadaşlar. Hatırlayanlar belki vardır. Biz buraya yaklaşık bir üç dört ay kadar önce gelmiştik. Geniş kapsamlı bir video olmuştu o zaman. Köyün genel durumuyla ilgili bir çekim yapmıştık. Bu köy arkadaşlar Atatürk'ün emirleriyle, Atatürk'ün talimatlarıyla kurulmuş bir köy. Ondan bahsetmiştik. Ee, o zamanki tarihinden bahsetmiştik ve bu kiliseyle ilgili de çok böyle küçük, hani minik bir anlatım yapmıştık. Fakat bugün buraya gelişimizin sebebi şu. Kilise ile ilgili çok detaylı konular varmış. Ben tabii o zamanlar bilmiyordum. Yeni öğrenmiş oldum. Ee, ve bunlara tanıklık etmiş canlı şahitler varmış. Onları bulduk. Sağ olsun köyde bir Demir abimiz var. Geçen sefer bizi evine konuk etmişti. Eşi Maria Hanım. Kendisi bir Yunanlı. Yunan gelini arkadaşlar. Ee, o da yıllardır Türkiye'de Demir abiyle evli. Sevgili Demir abimizin eşi. Onların aracılığıyla burada o günkü o gizemli olaylara, e, bu kilisenin detaylarına hakim canlı bir tanık bulduk. Bugün kendisini videomuza konuk ettik. Neler konuşacağız bugün? Kilisenin içinde arkadaşlar bir mezar var. Bir papaza ait olduğu söyleniyor. Ve mezarın üstünde e, yazılar var. Tabii şu an yazıları okuyamıyoruz. Yazılar Rumca. Demir abinin eşi Maria Hanım'dan, sevgili Maria Hanım'dan yardım alacağız. O papazın mezarın üzerindeki yazıları okumasını isteyeceğiz. Acaba neler? Başarabilecek miyiz? Şu an bilmiyorum gerçekten. Sonrasında Geçen seferki videoda bahsetmiştim zaten. Kilisenin altında arkadaşlar bir tünel var. Bu tünel kiliseden papazın evine kadar gidiyor. Papaz her gün ibadet için buraya gelirken o tüneli kullanıyor. Sokaklarda gezmiyor. Tünelden kiliseye geliyor ve yine kiliseden tünel aracılığıyla evine gidiyor. Bugün o yıllarda bu tünelin içine girmiş, tünelin içinde dolaşmış, çocukken tabii. Bunlara canlı tanıklık etmiş Erdoğan abimiz konuyla ilgili bize detaylar verecek. Tünelin nereden geçip nereye gittiğini bize gösterecek. Diğer ucunu gösterecek. Papazın evinin olduğu o noktaya geçeceğiz. Hepsi birazdan. Bugün gerçekten çok böyle e, detaylı hikayeden, detaylı konulardan bahsedeceğiz. Fakat öncesinde arkadaşlar, biliyorsunuz son videolarımızda S M A hastası yavrularımızla ilgili sık sık duyarlılık yapıyoruz, hatırlatmalarda bulunuyoruz. Yavruların durumları gerçekten çok kritik. Hepsinin gerçekten yardıma ihtiyacı var. Bu konuda büyük sorumluluk düşüyor bize. Sevgili izleyenler, sizden şu an çok küçük, çok minik bir talebim olacak. Çok da kolay bir talep. Tam bu noktada videoyu durdurup bir dakikalık bir şey yapmanızı rica edeceğim arkadaşlar. Bir S M A hastası yavrumuza yardım ediyoruz hep birlikte. Nasıl yapıyoruz bunu arkadaşlar? Telefonumuzun S M S kısmına giriyoruz. S M S kısmına Ege yazıyoruz. Sonra bu mesajı yirmi dokuz sıfır altıya gönderiyoruz arkadaşlar. S M A hastası yavrumuz Mirza Ege. Kampanyası biraz yavaş ilerliyor. Artık e, tabii gün geçtikçe de bu yavruların durumları kötüleşiyor biliyorsunuz. Kendisine bir S M S gönderiyoruz. S M S'in bedeli de yirmi beş T L. Sadece ve sadece yirmi beş T L. E, çok ciddi konulardır bunlar ve çok basit şeylerdir bunlar. Tam bu noktada videoyu bir dakikalığına durdurup, hemen burada durdurup S M S'e gidip Ege yazıp yirmi dokuz sıfır altıya S M S'i gönderiyoruz. yirmi beş T L bir bağış yapmış oluyoruz. yirmi beş T L bizim için hiçbir şey ifade etmiyor fakat bunu hep birlikte yaptığımızda bu yavrumuz için çok büyük şeyler ifade ediyor. Lütfen bu konuda duyarlı olalım. Ee, hatta dün gece yavrularımızdan bir tanesi gerçekten ağırlaştı. Takip ediyorum yakından. Hastaneye kaldırıldı. Çok üzücü şeyler. Ee, yakından takip edenler biliyorlardır zaten. Çok üzücü şeyler. Bunların olmaması için bu minicik yardımları yapıyoruz. Ee, bu yavruları tekrar hayata kazandırıyoruz. İnşallah yarın bir gün iyileşip aramızda dolaşırlar. El birliğiyle bunu yapabilmemiz çok basit, çok kolay. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Şimdilik bu konuda söyleyecek olduklarım bu kadar. Yardım edenlere de çok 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 teşekkür ediyorum gerçekten. Şimdi videoya dönelim. Ben şimdi yavaş yavaş e, kilisenin ön tarafına geçiyorum. Erdoğan abi şu an orada beni bekliyor. Kendisiyle birlikte kiliseyi gezmeye başlıyoruz. Az önce bahsettiğim o başlıkları detaylandırmaya başlıyoruz. Umarım konular ilginizi çeker, dikkatinizi çeker. Buyurun geçelim.
Bugünkü rehberimiz sevgili Erdoğan abinin yanındayız. Kendisinin bu şahane bilgilerinden faydalanacağız. Sağ olsun videomuza da bugün katıldı. Erdoğan abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok şükür biz de. Bugün bize eşlik edeceğin için, yanımızda olduğun için gerçekten
Allah iyilik versin. Ben de sizi burada, sizi burada görmekten ben de gurur duydum, şeref duydum.
çok sağ ol abi. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. İyi oldu.
Şimdi abi İnşallah faydamız olur inşallah.
Bursalımızın tanıtımı için güzel şey.
Gerçekten görüp de gelenler olur.
İnşallah gerçekten. Tabii.
Ee, zaten kilisenin birçok şeye de ihtiyacı var. Belki bir şeyler yapılır.
Evet, muhakkak. İnşallah yapılır.
İnşallah abi. Abi şimdi bugün e, ben az önce bahsettim. Buradaki mezarla ilgili senden bilgiler alacağız. Sonra burada bir tünel varmış yıllar önce, onunla ilgili.
Tünel var.
Sonra bir papazın evi varmış, onunla ilgili. Şöyle ufak ufak bir...
Şimdi ben kendi yeteneğimle ve bilgilerimle edindiğim bilgilerle size yardımcı olayım.
Tamam.
Şimdi şurada e, şurada <clears throat> e, papazın minberi vardı.
Gel abi gezelim. Hı hı.
Buradan çıkış şeyi vardı. Burada minber, bu kapı yoktu, kapalıydı.
Hı.
Şurada sonradan mezarı bilindi. Bir de bunun karşısında aynı taştan bir daha da yazısı ve şeyi vardı.
Hı hı. Mezar taşı. Yüksek miydi abi?
Mezar taşı büyük.
Şöyle şu boylarda falan mı?
Evet, şu boyda vardı.
Hı hı.
Şu boyda, pençe boyunda şu boyda vardı. Aynı bu taşlar gibi burada yazılar var. Fakat biz tam olarak silindi, okunamıyor.
Burada Erdoğan abi bu yazılardan böyle bir seçebildiğim kelime var mı? Sanki şurada bir tarih demiştin.
Vallahi ben şimdi bak şurada, şurada tarih bin üç yüz on bir yazıyor.
Şurada bin üç yüz on bir diyorsun değil mi?
Evet, bin üç yüz on bir yazıyor. Evet.
Şunu sanki biraz az önce
Şurada Moni, yalnız diyor.
yalnız demek.
Evet, yani yalnız ama diğerlerini tam olarak şey yapamıyorum.
Hı hı. Bunları Maria Hanım'a inşallah bir okutursak bakalım. Onları da yine...
Vallahi tabii şimdi Maria burada şey, şey olursa belki yetişirse daha güzel okur, daha güzel şey yapar. Şimdi
Bununla ilgili abi bir şey söyleyeceğim. Ee, öyle bir şey duydum ama bilmiyorum doğru mu yanlış mı. Kilisenin papazı o yıllarda e, bir kötü bir olaya karışmış adı. Bir, onu ben bir söyleyeyim önce istersen.
vallahi onu, onu o söylenti rivayettir. Rivayet bilemeyiz. Şimdi bilemeyiz. Rivayettir.
İzleyenlere aktarayım mı?
Bilemeyiz. Yani şimdi söyleni bilemiyorum. Şimdi kesin mesela benim bir şeyim yok.
Hı hı.
Ee, ama öyle bir şey olduysa, cezalandırıldıysa, şey yaptıysa, fakat burada nasıl gömülür o?
Bunu da sevgili izleyenler şöyle bir özetleyeyim. E, deniyor ki kilisenin papazı yıllar öncesinde e, bir yüz kızartıcı bir suça karışmış. Bir söyleyelim tecavüz olayına karışmış deniliyor. Fakat onunla ilgili ceza falan almış, yatmış. Fakat daha sonrasında aklanmış, böyle bir şey yapmadığı ortaya çıkmış söyleniyor, yine söylenti. Ve artık onu onurlandırmak için, artık kendilerini affettirmek için bu insanlar onu ödüllendirip kilise gibi kutsal bir yere gömmüşler, defnetmişler deniliyor.
Evet.
Tabii bu bir söylenti.
Tabii söylenti, tabii söylenti, ha, tabii söylenti.
Onu bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz abi gerçekten de.
E burada mesela şimdi burası çok tahrip edildi.
Evet.
Yani benim nazarımda burası, evet, şurada e, papazın çıkıp da minber dedikleri mesela şey, şuradan merdiveni vardı.
En son sanki şurayı mı demiştin abi? Defineciler herhalde burayı. Hı hı.
Burası bir sahne gibi bir şey vardı. Çıktığı zaman buradaki cemaatine ona göre şey yaparlardı. Öyle şey olduk. Fakat biz, bizden daha önceki yaşlılar tam olarak orijinalini burada gördüler.
Hmm.
Burada ikonalar, efendim bu resimler hep kullana kullana çok şeyler değişti.
Buradaki ikonalar abi e, Yunanistan'daki kiliseye gitmiş diye duydum.
Vallahi şimdi söylenti öyle.
Orada duruyormuştu. Hı hı.
Mesela ben de duydum mesela Maria ve Yannis bana çok şeyler söyledi. Buradan oraya gittiklerini söylediler.
Hı hı.
Fakat burada dediğim gibi mesela benim Yanni ile bin dokuz yüz yetmiş yılında buradan Aydın'a kiliseye ve seksende elli beş tane ile onunla beraber bütün kiliseleri gezdim.
Hı hı.
Yani ben de mesela o da, o da camilere geldi, gezdik, kiliselerde gittik. bin dokuz yüz seksen yılında, ihtilal döneminde.
Hı hı. Hı hı.
Hatta o ihtilal vardı ya, hiçbir yere gidemeyiz. Sen dedim hiç onu bırakma, çok gezdik.
Yani.
Allah razı olsun şey yaptık. Ve ondan sonra buradan mesela yapılanlar e, o köşede ben de papazın evine giden tünele bir yanlış bilmiyorsam beş metre bir girdim içine.
Şu tünel bu noktada değil mi? Oraya geçelim o tarafa doğru abi.
O noktada, o noktada.
Tamam.
Tünel o noktadaydı.
Şimdi kilisenin içinden papazın evine doğru uzanan bir tünel var. Ama az önce de bunu zaten bahsetmiştim. Erdoğan abi gerçekten o tünelin olduğu, ayakta olduğu yıllarda o tünelin içine çocukken tabii girmiş, bunu gerçekten gözüyle görmüş biri. Tünel abi bu noktadan başlıyor diyorduk değil mi? Şimdi burası galiba yoktu.
Şimdi şu, bu yoktu, bu bina bu yoktu.
Bu yoktu.
Sonra incir işletmesinden sonra bu yapıldı.
Burası açık bir köşeydi.
Evet, açıkça aynı burası gibiydi.
Tünel alttan gelip buradan mı çıkıyordu?
Evet. Buradan çıkılıyordu. Şu köşeden olacak.
Bakalım.
Köşede. Fakat şimdi bir şey kapandı.
Hiçbir şey kalmadı mı?
Kalmadı, kapandı, kapandı. Evet, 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 tahmini şunun altından.
Bu bastığımız yer tünelin çıkışı mıydı?
Şunun altında mesela belli bir şey vardı.
Hı hı.
Buradan girip evine gidiyordu. Ondan sonra buradan mesela şimdi burada e, şey geldikten sonra cemaat girdiğini söylüyorlardı. O hep geliyordu.
Cemaat onun girdiğini bile görmüyor.
Görmüyordu.
He.
Tabii görmüyordu, şey yapmıyordu. Yani şey.
Peki Erdoğan abi bundaki amaç neydi biliyor musun? Hani neden acaba böyle gizli geliyordu?
Vallahi.
Bir dini
Ya papaz işte onların şeyleri, şey, inançları öyle.
onunla alakalı bir şey değil mi?
Onların inançları öyle. Şey yok. E bizim mesela şimdi e, dinimizde nasıl böyle bir şey varsa onlar için de onlar şeyi de.
Hı hı. Bu tünel Erdoğan abi kaç metre gidiyordu aşağı yukarı biliyor musun?
Ya buradan tahmini yüz metre yok buradan evine.
Şimdi zaten buradan izleyenlere de söyleyelim. Ee, tünelin çıkış noktası olan o papazın evi dediğimiz nokta olan orayı da zaten göstereceğiz.
Evet.
Bir elli yüz metre civarı mıdır diyorsun?
Tahmini o kadar yani. Şimdi bu evler yoktu o zaman.
Ne kadar genişti abi?
E, tünel e, tahmini bir insan girebilecek şekilde.
Boy ne kadardı?
Yani ben boy, bir insan boyu. Fakat biz o zaman mesela ben e, yedi sekiz yaşlarındayken içine girdim. İçine girdim.
Ne kadar ilerledin içinde?
E, tahmini beş on metre ilerledim ama babam duyunca hemen geldi kulağımı çekti. Bir daha sakın öyle şeylere girme dedi.
Kızdı. Tabii.
E, çünkü her türlü tehlikesi olabilirdi.
Sen girdiğin yıllarda artık topraktı, göçmüştü, çökmüş müydü?
Yok hiç, hiçbir şey yok.
Tertemiz duruyordu yani.
Tertemiz duruyor tabii.
Şey miydi?
Tabii.
Ee, içinde böyle bir beton kaplaması var mıydı?
Ya hayır hayır. Tuğla.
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 Hmm.
Tuğladan. Bu tuğladan örülmüş şey vardı.
Yani o yıllarda. Ondan sonradan buralar şey olunca kapandı o.
Belki o tünelin bir kısmı ayakta duran yerleri bile vardır.
Kapandı. Altta vardır tabii muhakkak.
Duruyordur altta. Bunun girişi çıkışı kapanmış ama.
Tabii, tabii girişi için kapandı ama tabii vardır muhakkak.
Vay be.
Daha ilerideki mesela bazı tünel var. Şurada ileride bir su tüneli var bizim.
Hı hı.
O da daha ayakta duruyor. Aşağıda bizim incir bahçesinin altında otuz beş metre uzunluğunda tünel.
Tünel o da duruyor.
Tünel kuyu, su, su deposu. Ama içinde bir örgü şey yapılmış ki kemer yapılmış.
Hmm.
Süper.
Vay be.
Ama hepsi tahrip edildi.
Abi
Defineciler bu tarihi mahvetti.
buyur abi. Zaten e, kilisenin kilisenin içinde bile bu defineciler tahribat yaptıysa o bağ bahçe içindeki tünellere neler yapmazlar.
Tabii, tabii. En büyük şey o. Evet. Ya bir şehirdi o zaman.
Neler yapmazlar.
Bundan belki bin yıl, iki bin yıl burası bir şehirdi.
Tabii. Çok zengin bir yermiş burası değil mi?
Şurada, şurada ileride, ileride ne diyorlar onu? Bizim dediğimiz şimdi mesela şimdi e, e, şey, Kızıl Topraklar.
Hı hı.
Orada, orası da şehirdi. Kanlıbahçe tarafları hep şehirdi.
Ha evet. Burası Erdoğan abi gerçek kapısı değil mi?
Evet, buranın gerçek kapısı. Bir burada var, bir de orada var.
Kilisenin ana giriş kapısı.
Ana giriş kapısı burası.
Sonradan herhalde şu açılmış.
Evet. O, hayır, o da o da vardı.
Şu büyük olan şu anki.
Hayır, büyük, büyük sonradan açıldı. Orada kapı yoktu.
Evet. Burada Erdoğan abi neler yapmışlar anlatsana. Sinema olmuş.
Şimdi bak, ilk ilk burada bin dokuz yüz e, tahmini yirmi beşli yıllarda burası cami yapıldı.
Ondan sonra cami olmuş. Hı hı.
otuz otuz otuzlu yıllara kadar cami olarak kullanıldı.
Hı hı.
Ondan sonra okul yapıldı.
Vay be.
Ha, okul yapıldı. O, şimdi e, tabii önce cami sonra okul oldu. Ondan sonrası e, şeyler bitince bitince onlar bitince sinema salonu yapıldı.
Ya kiliseden
Tiyatro, sinema, çünkü yer yoktu ya. Burada mesela şimdi o şey oldu, orada kapı yoktu. Sinema bayağı güzel şey oldu. Bayağı kaç yıl devam etti. Ondan sonra sinema şeyi bittikten sonra burası incir işletmesi oldu. İncir işletmesinden sonra efendim boyacısı geldi, tamircisi geldi, şu geldi, bu geldi, her taraf ya yaptılar tabii şey oldu.
oto boyama yapmışlar ya.
Burası şey değil. Burası hani e, affedersin nasıl desene ne, ne söylersen söylenecek şey bunlar.
Doğru.
Bu ikonalar, ben buraya ilk ikona davasını şeyini Yunanistan'dan gelen bir arkadaşımla o zaman şeyini öğrendim. Bilmiyordum yani isimlerini, ikona mikona nedir bilmiyorum. Resimler bir sürü vardı. O tabii kendisi bir profesördü. O profesörün sayesinde bunları araştırdık. Şeyini, kataloğunu buldu. Bunun Aydın'a gittik. Aydın'a bu müzeler şeyine. Orada bunu tek tek orada hepsini gördü. Efendim buranın çanı, buranın ikona resimleri, duvarlarda bir sürü resimler var. Onda orijinalleri şeyleri var.
Hmm. Erdoğan abi sen kaç yıldır buradasın?
Ben doğduğumdan beri buradayım.
Maşallah. yetmiş yedi mi?
yetmiş yedi yıl buradayım.
Maşallah.
Şu an öyle. Evet.
Abi şunu soracağım. Şu boya Orijinali diye biliyorum.
Orijinal eski tabii eski. Bunun üstünde kaç sefer şey yapıldı.
Bu şu mavi olan orijinali.
Bak bu dökülmüyor. Bunlar dökülüyor.
Bu bizim yaptığımız herhalde değil mi?
Nasıl?
Beyaz.
Bu tabii sonradan mesela diyorum ya şey yapıldı.
Ee, cami olduğu zaman burada namaz kılmak için e, tabii duvarda ikonalar, resimler var.
Duvara ilk resimler vardı.
Bunları boyayarak kapattıklarını duydum.
Boyayarak kapattı. Evet, doğrudur.
Hani o resimlerin önünde namaz kılınmasın gibisinden değil mi?
Tabii. Zaten evlerde bile şimdi bir bir resim oldu mu ters çeviriyor namaz kılarken bizim şeyimiz.
Keşke bir örtüyle bir şeyle kapatılsaymış. Şimdi evet.
Ama işte diyorum ya tabii o, o günün şartları büyük bir düşmanlık vardı.
Evet.
Yunan'ın Yunan şey, burada cam yapıldı. Burada şey resim mi görülür?
Olmaz.
Olmaz. Tabii şey olmaz.
Zaten bunun geleceğe dönük bir tarihi yapı olacağını da o yıllarda kim düşünecek ki yani?
Ha. Ha, tabii. Ya şimdi ileri bizden büyükleri olanlar o zaman sahip çıkmadılar.
Tabii.
Ben ona kızıyorum. Lanetliyorum, lanetliyorum ya. Şey yok. Ne var yani bundan mesela şimdi şey oldu. Burada bak şurada bir tane daha vardı, atkı vardı böyle. Ne oldu? Burada mesela o kesildi. O kesilmesiyle bak yukarı çatladı.
Hmm.
Bunlar mesela niye çatlamadı buralar? Bunlar tutuyor işte bunu.
O aradaki yok şimdi öyle mi?
Tabii.
He.
Evet. Bak orada bir onun kesilmesiyle o bağlantının kesilmesiyle bak oradaki çatlaklar meydana geldi.
Abi zaten öyle tahmin ediyorum ki bak şurası bir on yirmi sene daha gitmez.
Vallahi bu elli yıldır böyle.
Hadi ya.
Tabii. elli yıldır böyle. Hiç şey yapmıyor. Ondan başka bir şey olmuyor.
Üst kat ne içinmiş Erdoğan abi?
Üst kat işte şey kadınlar orada şey yapıyordu.
İbadet orada. He.
Hayır, hem ibadet hem orada kadınlar orası şeyi vardı. Yani bizim e, bizim yalnız bizim Müslümanlıkta değil. Yunanlarda da öyle. Kadınlar ayrı, erkekler ayrı şey oluyordu.
Bir saf tutuluyormuş değil mi?
Saf tutuluyordu tabii.
Ayrı, evet. Aynen. Şimdi Erdoğan abi bu tünelin takip ettiği eve doğru gidelim mi?
Yani, gidelim.
Şöyle bir geze geze kilisenin yanından geçelim.
Buradan çıkalım.
Şu e, Maria Hanım'a yerdeki yazıları yalnız soracağım bakalım.
Bunu işte güzelce onu çek yakından.
Hı hı.
Güzel çek ve şey yapın.
Onların var bende detaylı görüntüleri. Onu bir Maria Hanım'a bir soracağız bakalım.
Var mı? Tamam. Bir okutabilirsek onu.
Bu gözlerde Erdoğan abi o ikonalar mı varmış zamanında?
Burası şeyin papazın oradaki şeyi vardı ya. Anlattıklarına göre papazın malzemeleri vardı.
Hmm.
Bak şu taşı da çek. Bak gel buraya.
Neydi? Vaftiz taşı mıydı?
Bak şurada biz burada kahve dibeği diyoruz ya.
Hı hı.
İşte bak aynı bak.
Kutsal su içine değil mi?
Evet, içinde evet. Bu orada köşedeydi o.
Ha, oradan buraya taşınıyor.
Tabii oradan işte gene bir yere gitmedi. Gene iyi yani.
Burada kalması iyi.
Burada kaldı, iyi oldu.
Çok büyük tahrip edilmiş be. Vallahi. Bunun çanı nerede duruyormuş Erdoğan abi? Çanı çatıda mıymış? Nerede duruyormuş?
Çanı, çanı Aydın'da.
Onu da bir göstersene. Yok yok. Burada nereye bağlıymış çanı?
Şeyde bak çanı şu şeyde ikinci şeyde. Bak ikinci halka var ya.
Ha, şu üstteki tuğlalarla kapatılmış olan ikinci halkada.
Çan oradaydı. Evet. Evet. Evet, ikinci halkaydı.
He.
Bu küçük küçük böyle gözler var Erdoğan abi.
Can orada.
Bir sürü şurada on tane var.
Ya şimdi iskele, ha, ışık da olabilir.
Bunlar ışık alması için mi?
İskele koyuyorlarken onları şey nasıl çıkarıyorlardı mesela koskoca o taşları?
Hı hı. Hmm.
İskele şeyine. Şimdi mesela bizim modern inşaatlarda ne yapıyorlar?
İskele kurarak.
İskele koyuyor. İşte o da öyle.
Tabii.
Onlar da mesela şimdi orada bağlantı yapıp da böyle çıkarırlardı. Kolay mı bu mesela şimdi? En az on metre yükseklik var.
O yıllarki teknolojiyle.
O taşlar.
Benim aklım o tüneli hala almıyor. O yıllarda bunu nasıl yaptınız yani? Oradan oraya.
Esas aşağı tünele gitsek, sağa gitsek onları şey yapsın.
O daha da fena.
Bir daha geldiğin oraya tünellere getirin biz.
Vay be. Şuradan gidelim mi Erdoğan abi?
Hı, gidelim.
Senin ev nerede Erdoğan abi? Buralara uzak mı?
Yok, yakın yakın.
Yakın mı yine?
Yakın. elli metre.
Köyde kaç hane var? Kaç nüfus ne buranın?
Vallahi hane beş yüz tane hane var.
Hı hı.
Fakat iki yüz ellisi boş desem olacak.
Hadi ya.
Ha. Şimdi Aydın'a giden oldu, İzmir'e giden oldu, Türkiye'nin her yerinde gidenler oldu. Yerine gelenleri de biz pek fazla şey yapmıyoruz. Mülk satılmıyor.
He.
Mülkler satılmadığı için mülk kalıyor tabii.
Gitseler bile mülk kalıyor yine değil mi üzerinde?
Hepsi burada.
Vay be.
Bütün mesela şimdi gidiyorlar. elli yıldır uğramayanlar ama mezara geliyor.
Burada.
Heh, mezarı burada.
Abi şu dış görüntüsü ne kadar güzel ya.
Ya ne diyorsun?
Gerçekten. Bilmiyorum, belki sizin gözler alışmıştır.
Eski çok daha güzel.
Her gün buradasınız ama şu dışarıdanki görüntüsü çok başka ya.
Ya biz tabii öyle şey. Evet.
Film karesi gibi yani. Bu merdivenle ilgili bir şey söylemiştin Erdoğan abi sen.
Ya şu şu merdiven bak. Şu merdivende ne korkuluk vardı ne bir şey vardı. Hiçbir şey. Yıllarca mesela burada çıkıldı edildi. Şunun altı boş. Sonradan kapatıldı.
O altı yoktu değil mi?
Ha, altı destek yokken bunlar nasıl böyle durdu?
Bu nasıl duruyordu harbiden ya? Altı yokken bunu böyle şuraya mı bağlıyorlar yani?
Ha, biz yok, hiçbir bağlantı yok. Nasıl böyle şey oldu bilmiyoruz. Şimdi biz buraya geldiğim zaman bunun altında hemen bizden büyükleri gelirler diye kaç göçer möçer derlerdi.
Ya.
Hiç bakıyorsun hiç bağlantı yok.
Buralar Erdoğan abi definecilerin göz bebeğidir buralar, biliyor musun?
Burada
Herkes altın peşinde koşuyordur burada.
evet şu bina yokken burası, burada eski bir bina vardı.
Hı hı.
Çok daha farklıydı.
Hı hı.
O da o zamanlardan kalma.
Orijinal binalardan.
Orijinal binalardan o kadar mesela şey oldu. Bunlar yoktu. Sonradan şey oldu.
Şimdi bu adam tüneli buradan böyle çekmiş ha.
Buradan evet. Bu evler yokken onlar altından böyle.
Şimdi bakalım
O evlerin altından uzaklık işte tahmini mesela hesap etsen elli metre mi yüz metre yok.
ne kadar yakın ne kadar uzak bir izleyenler de karar versinler. Yok. Şöyle şuradaki boş arazide.
Yani bu tabii düz gidiyordu.
İstersen evet arkamızdan alsan şöyle kol hizamdan göstereyim.
Boş arazi.
Şurada görünen boş arazi, bir boşluk evlerin arasındaki yer.
Evet.
Papazın evi burasıydı.
Çok güzel bir bina vardı burada.
Erdoğan abi burayı niye yıktılar? Papazın evi ne oldu?
Ya işte Aslında ağzımda kötü şeyler var ama söylemeyeyim artık. <laughs> Tamam mı? Onları sansür edersin.
Bir, evet.
<laughs> Şimdi burada e, tabii canım daha bundan on sene öncesine kadar bu vardı.
Burada bir talan olmuş yani. Hı hı. on sene öncesine kadar.
Bina duruyordu. Tabii tabii. Bina vardı. Hiç şey yoktu. Ne oldu? Ondan sonra işte ihtiyarlar öldü. Mirasçılar kaldı. Oradaki define kuyusu vardı ya.
Hı hı.
Papazın kuyusu vardı. Oraya parayı hep oraya atıyordu o. Böyle derlerdi.
Hı.
Oraya atıyordu. E bu içinden para mara çıkar diye şey yapar diye evi evi yok ettiler. Evi yok ettiler.
Yine, yine evin altında bir şeyler ararken mi oldu yani?
Ha, bir şey aradı, bir şey arayacaklar. Belki bulmuştur, bilmiyoruz yani.
Yani.
Çünkü ruhsatlı gelip açtılar evi.
Bu öteki eve kadar gidiyor muydu? Büyük müydü Erdoğan abi?
Tabii tabii, tabii. Bak mesafe şuradan şöyle gidiyordu.
Buradan başlıyor gidiyordu öyle.
Şöyle şey var. Çok modern yani. O günün şartlarına göre çok modern.
O zaman papazın eviydi. Sonra bizim Türklere geçti.
Papazın evi. Tabii ondan sonra işte
Onun mirasçılarına kaldı. En son gitti mi?
tabii ondan sonra yıkıldı, harap oldu, gitti yani şey değil. Şimdi çok çok benim şey tek katlı, tek katlı, tek katlı işte oda şimdi iki oda sağ, sağda vardı.
Sen girmiş miydin evin içine? Evin içine. Tek katlı mıydı? Kaç oda gibiydi böyle, hatırlıyor musun?
İki oda solda vardı. Biri mutfak. Tam karşısında da tuvalet, banyo. E, hepsi. Bir de papazın girdiği kuyunun şeyi vardı.
O tünelin geçtiği oda.
Onun geç, geçtiği oda vardı.
He.
Oradan şey.
Ev Erdoğan abi böyle miydi? Girişi böyle miydi?
Böyleydi. Böyle.
Buradan giriyordu böyle.
Böyle.
He.
Buradan böyleydi.
Derinlemesine gidiyordu o zaman böyle.
Evet. Derinlemesine şey yapıyordu. O ara, ortada bir şey ne diyorlar o antre.
Hı hı.
Yani antre gibi ama geniş.
Odaların arasında, ortasında artık değil mi?
Yani odanın arasında geniş. O zaman odaları öyleydi.
Tabii.
Yani hep odalar ama o antrede bir şey konulmuyordu. Sadece o odaları taksim ediyordu.
Boş. Şimdi anlattığın kadarıyla kafamda canlandı. Ee, biz hep böyle gidiyoruz eski evlere, terk edilmiş köylere. Ee, Rum evlerinden bahsetmiyorum. Bizim Türk evleri, Türkmen evlerinden bahsediyorum.
Evet.
Bu anlattığından çok farklılar. Çok küçük yapıyorlar bizim Türkler evleri.
Evet.
Ee, bir göz, bilemedin iki göz.
İki göz.
Bak buradaki modern, şimdi günümüzün evi gibi bahsediyorsun.
Ya, değil mi?
Bu bayağı büyük ev yani.
Tabii.
Evet.
Tabii. İşte o bu, öbür evler de aynı. Öbür evler de aynı yani şey yok.
Hı hı.
Çünkü oradaki mesela eğer gidip görme durumumuz olursa onların şeyi de aynı. Konumu aynı.
Yapısı, aynen.
Çünkü o gün mesela şimdi o bir onlar mesela şimdi çok evler var. Şu hep taraf doğru ya. Ama ne oldu? Herkes daha modernli, daha şey oldu. Bizim evde yukarıda biz mesela elli yıl yaşadığımız evde seksen santim duvarı vardı evin.
Hı hı. Kalınlığı.
Kalınlığı. Ne kış görürdük ne yaz sıcağı görürdük.
Ya. O yıllarda nasıl yapılmış?
O kadar. Ha, kerpiçler geniş. seksen santim ne demek ya bir duvar.
Ya.
Ama şimdi on sekiz santim içi boş.
Boş.
Ha, ondan sonra
Vallahi çok isterim Erdoğan abi şu kilisenin ayağa kaldırılmasını ve şu tünelin tekrar bir ortaya çıkarılmasını ya. Böyle tarihe kazandırılsa ya.
vallahi bak şimdi ben şu şimdi tünel biraz çok zor ama inşallah şimdi geçen hafta yaptığımız bu panelde inşallah bu girişimciler bir sonuç çıkarırlar.
Hı hı. Hı hı.
Temennim o.
İnşallah.
Yani bayağı bir girişimciler oldu. İnşallah mesela e, İzmir'den, e, mimar mühendisliklerden, Aydın'dan bayağı şey oldular. İstanbul'dan bir bayan vardı geldi.
Hı hı.
Çok şükür Allah razı olsun. İnşallah bir şey yaparlar yani.
İnşallah.
Evet.
Gerçekten valla benim için çok etkileyici görüntülerdi bunlar. Çok etkileyici hikayelerdi Erdoğan abi.
Evet.
Senin de ağzına sağlık. Ee, yerinde olsaydı da buraları görseydik, işte tüneli de tabii burada olduğunu görseydik ama en azından görmüş biriyle beraberiz.
Ya tabii, tabii muhakkak tabii. Tabii. Evet.
Bugün inşallah hani e, o şekilde.
Yaşadık. Yani görmekle beraber içinde yaşadık.
Evet.
Yani o şeyleri mesela şimdi e, insan mesela arıyor. Ben mesela şimdi babamın, annemin beni büyüttüğü evde ben çok arıyorum.
Ya.
Ama kardeşlerim hepsi sattırlar.
Ya işte.
Sattırdılar. Şimdi hayal ediyoruz onlarla.
Tabii. Abi anılar güzel. Hiçbir zaman unutulmuyor.
Evet. Unutulmaz tabii.
İnşallah biz de buradaki anıları, bugün buradaki tarihi e, güzel bir şekilde anlatmış olduk.
İnşallah. Tabii tabii çok şey çok şey olur. Yani insan şey bir şey e, eskiye dönüp tarihi unutmamak lazım.
Ağzına sağlık. Tabii.
Şimdi tarih deyince yalnız tarih e, şey tarih takvim tek tarihi değil.
Değil tabii. Geçmişin hepsi bir tarih.
Evet, geçmişini işte. Şimdi okuyan çok şey kazanır.
Evet.
Ben bunu biliyorum. Okumak hiçbir zaman yaşı sınırı yok.
Evet.
Bak ben çok okuyorum. Allah var yani hiç şey yapmam.
Bu köy çok bilgili. Hepsi çok okuyor bu köy.
Kim duyuyor benim mesela kitap okuduğumu, kitap gönderir bana.
Ya. Belli ama Erdoğan abi.
Kitap gönderir.
Yani dolu dolu bir adamsın. Helal olsun valla.
E çok şükür her, isterim ki herkes öyle olsun.
Ya.
Ya şimdi bana mesela diyorlar sen bu yaşta çok çalışıyorsun. Çalışmanın şeyi yok.
Yok. Bu arada Erdoğan abi şakır şakır Rumca konuşuyor. Yani köyün halkı zaten birbiriyle hepsi Yunanca konuşuyorlar.
Evet.
Yani köy gerçekten orijinal yani.
Evet. Şimdiki nesil, şimdiki nesil biraz uzaklaştı.
Yok değil mi şimdi biraz?
Tabii.
Ya.
Şimdi eskiden biz e, benim babaannem Türkçeyi çok güzel konuşurdu. Okuma yazması da vardı.
Hı hı.
E, seksen küsür yaşında vefat etti. E, oradan geldiklerinde aşağı yukarı kırk yaşında falandı. Oradan geldiklerinde. Babam on yedi yaşındaydı. Buraya geldi. Annem on bir yaşındaydı. Buraya geldiklerinde. Ben babaannemi, dedemi, anne, ba, anne babaannemi, e, anne annemi gördüm. Anne dedemi gördüm.
Maşallah. Maşallah.
Yalnız baba dedemi göremedim.
Evet.
Baba dedemi, dedemin tarihi çok farklı. Onu anlatmam.
Allah hepsine rahmet eylesin.
Onu anlatmam. Allah rahmet eylesin, onu anlatmam.
Tamam abi.
Çünkü o biraz e, şeyi aşırı.
Tamam. İnşallah bir gün senden ayrıca dinleriz.
Ama kamerası sessiz olursa onu anlatırım.
Tamam. Bir gün ben merak ettim, dinlerim inşallah.
Ha, tabii.
Erdoğan abi çok sağ ol her şey için.
Evet. Rica ederim.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sevgili izleyenler, bugün bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benim için özel bir videoydu. Çok uzun zamandır duymuştum, merak ediyordum. Kısmet bugüneymiş. Tabii gönül isterdi ki bu bahsettiğimiz şeylerin yerinde olmasını, bunları da gösterebilmeyi, şu tünelin içine girip bizzat bunu tecrübe etmeyi çok isterdim. Maalesef inşallah bir gün e, ulaşır bir yerlere, yetkililer de bir duyarlılık gösterir. Çok zor şeyler değil bunlar. Tekrar gelinir, açılır. Her şey yerli yerinde olduğu gibi duruyorsa gün yüzüne çıkartılır.
Dedikten sonra artık e, videonun sonuna geldik. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine çalışmalar devam ediyor. Çok çok iyi videolar geliyor. Planlamalar yapıldı, izinler alındı. Çok sürpriz videolar olacak yakında. Muhakkak takip etmeyi unutmayın. E, onlarla da yine karşınızda olup sizlere keyifli vakit e, geçirtmeyi planlıyoruz. Bize müsaade. Emre kaçar. Yollara devam. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Saygılar, sevgiler olsun.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality.